Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün bayağı yoğun bir geçecek bir gün. Çünkü bugün adadan adaya geçeceğiz. Ondan sonra dalış yapacağız. Dolayısıyla harika bir gün bizi bekliyor. Şu an bir kahvaltı yapacağım. Uf, kahvaltıyı da <laughs> otelin zirvesine koymuşlar. Asansör de yok galiba. Şimdi oraya çıkıyorum. Şey gibi ya, Gondor'daki Minas Tirith gibi mübarek, bembeyaz her yer. Kahvaltıda görüşürüz. Geçenki otelin kahvaltısı çok güzeldi. Dört çeşit şey var burada. Bir, iki, üç, dört. Böyle işte Latin kahvaltısı, Batı kahvaltısı falan. Bir Türk kahvaltısı yok. <laughs> Ya o zevki bilmiyorlar tabii, o yüzden. Neyse, olacak zamanla. Yola koyulduk. Köpek balığı yok değil mi dedim. Varsa bebek vardır dedi. Ama sonra dedi ki bebeği varsa annesi de vardır dedi. Çok mantıklı bir yaklaşım ama nedense hiç içime sinmedi bu olay. <laughs> Bugün e, Kerem şoför, Kerem sürüyor.
Öyle şizofrenik.
<laughs>
Çıkıyorum kanka.
Sinyal ver oğlum, Allah Allah. Buna hala alışamadım ben ya.
Beda Gigi langat nyebrang, pengkolan.
<laughs> Görü görünmez, görünmez, görünmez yapsana böyle.
Gigi.
<laughs>
Selektör atayım şurada.
O da öyle yapıyor ya sürekli. Kanka akıyorsun. <laughs>
<laughs> Ayıp ediyorsun ya.
Bu adama bir de direksiyon verseniz. <laughs>
<laughs> Oo neler yaparım burada.
Like this. Bugün gideceğimiz ada şu taraf. Şurası Gili Adası orası. Bugün orada olacağız. Ee, önce şu aralarda bir yerde snorkeling falan yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi dalış yapacağımız yere geldik. Birazdan tekneyle açılacağız. Burada dalış yapacağız. Şöyle göstereyim. Sonra da şu adalara falan gideceğiz. Karşıdaki.
The man? Oh, he is the man. Watch your head.
I am from I am I am from Black Sea, my friend.
Watch your head. What is that?
We were
Right. That's what just I'm just watch your head.
Dedim, kafamı vurdum. <laughs>
I just remind you. Watch your head again.
Yeah yeah. Ulan dedim ki Karadenizliyim, gittim vurdum kafayı duvara.
Gittin gör tamam işte Karadeniz.
Remember? Remember?
Kalktık gidiyoruz başkan. Akacağız akacağız hamsi gibi. <laughs> Başkan!
Süper ya, vallahi var ya. Şuraya bak. Muazzam bir tecrübe olacak. O yüzden çok heyecanlıyım şu an. Çok fazla lafı uzatmadan birazdan deniz altından görüşürüz. Üç yere dalış yapacağız. İlki mercanlar olacak. İkincisi e, heykellerin olduğu yer. Üçüncüsü de e, kaplumbağa cenneti dedikleri yer. Kaplumbağalarla falan yüzeceğiz. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk yerde yüzüşümüzü yaptık. Şimdi sonraki yere geçiyoruz. Bu statülerin olduğu yer dediğim yer. Heykellerin olduğu yer. Ondan sonra da kaplumbağaların cenneti olduğu yere gideceğiz. Şu an ikinci kısımda görüşürüz. Şimdi bir sonraki lokasyona geçiyoruz. Kaplumbağaların olduğu yere. Ayağıma da pansuman yaptım. Mercanlara basmışım. Kanamış. Ama şu an sıkıntı yok. Şimdi kaplumbağalarla yüzdük. Bir sonraki adaya geçiyoruz. Gili Adası'na. Çok güzeldi ya. Yemin ediyorum var ya, görsellerden siz de zaten görmüşsünüzdür. Süper bir duyguydu ya. Daha önce hiç kaplumbağalarla falan yüzmemiştim. Benim için ilk tecrübe oldu. Süper bir duygu ya. Bunu hayatınızda bir kere, en az bir kere yapmanız lazım ama bir kere yaptıktan sonra zaten bırakamazsınız. Devamını kesin getirirsiniz. Çünkü gerçekten harika bir duygu. Şimdi gideceğimiz adayı keşfedeceğiz biraz. Birazdan adada görüşürüz.
Şimdi adamıza geldik. Bir öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra adayı keşfedeceğiz. Motosiklet falan kiralayalım demiştik başta ama burada motosiklet kiralanmıyormuş. Ada da küçükmüş zaten bayağı bir. Yani komple ada iki kilometreymiş bir boydan bir boya. O yüzden biz de yürüyelim istedik. Şimdi biraz yürüyeceğiz ve adayı keşfedeceğiz. Bakalım ada nasıl bir yer. Bizde böyle rengarenk kuşları falan kafese koyarlar. Burada tam tersi. Dışarıda kuşların hepsi rengarenk olduğu için adamlar normal kuşu, korkma kız, normal kuşu kafese koymuşlar. <laughs> Burada da o nadir. Adanın genelinde kıyafet, küçük marketler, işte tur düzenleyen insanlar falan var. Genel olarak bu şekilde. Spor salonu var. Bak bu ilginç oldu. <laughs> Abi spor salonu var ya. Bir... Gel. Oynayalım hadi. Al al. Al. Becerip atamadın diyor. Sen de haklısın. Al. <laughs> Ronaldo. Hadi bakayım. Bana ne, top benim. <laughs> Bastım. Şu suya bakar mısın ya? Renge bak. Ayaklarımı sokacağım. Çok iyi değil mi? Woo. Süper. Çok güzel ya. Ada çok tatlı ya. Şu şemsiyeler, arkadaki renkler falan. Muazzam bir yer yani. Sade, böyle insanlar güler yüzlü. Aradığınız hemen hemen her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Böyle bisiklette bir tur atıp, yüzüp ondan sonra diğer adalara geçebileceğiniz bir yer burası. Akşamlar normalde çok fazla kalabalık oluyormuş burası. Ama şu an koronadan dolayı e, çok fazla aktif değiller.
Anu tambahin lamun di ini.
Bildiğiniz üzere henüz daha endonezya kapılarını, sınırlarını açmadı.
Artis lama ya bulan polis.
O yüzden e, şu an o kadar yoğun değil. Ama normal zamanda dediklerine göre burası aşırı derece kalabalık oluyormuş. Ne güzel be kardeş. <laughs> Kuzu. Dur az seveyim seni. Az seveyim lan. Okay. You good?
Yeah, yeah.
Say hello to Turkey.
Yeah, you're from Turkey. Yeah, hello. See hello.
<laughs> Yeah.
Turkey. Assalamualaikum.
Aleykümselam.
Yeah.
<laughs> Abi insanlar aşırı derece böyle şeyler. Ee, güler yüzlüler, sıcakkanlılar. Bilmiyorum, aşırı hoşuma gitti ya. Herhalde gezi yaptığım yerler arasında en sıcakkanlı gördüğüm insanlar burasıdır. Çok cana yakınlar gerçekten de.
Şimdi adamızdan ayrılıyoruz. Çok keyifli bir adaydı. Aklınızda olsun sizin de. Eğer Endonezya bu taraflara, Lombok taraflarına gelirseniz Gili Trawangan adasını es geçmeyin. Onun da buradan tavsiyesini vereyim. Şimdi bota biniyoruz.
Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me.